Şimdi 10 Ocak 2019. Bakın FETÖ bu kumpasları yaparken kullandığı yalan, işte o gri propaganda unsuru da diyebileceğimiz söylemler, o algı operasyonlarının aynen aslında o meşhur Goebbels teknikleriyle propagandada şöyle bir söylemi esas alıyordu. Devletin içinde bir mekanizma var, derin bir yapı var. Bunlar aslında bütün o çeteleşmeyi bilmem şeyi yapanlar falan filan diye bir Gladio falan ki Gladio kendileriydi aslında diye bir ifadesi şey vardı, söylemi vardı.
Gladio. Bravo.
Sayın Özgür Özel'in 10 Ocak 2019'da yaptığı açıklama ne biliyor musun? Devleti bugün AK Parti ile MHP yönetmiyor. Devletin içinde derin bir yapı var. Onlar bütün bu eylemleri yapıyor. İşte politikalar dedikleri ne? İşte FETÖ ile mücadele, PKK ile mücadele, o bağımsız dış politika adımları, güvenlik politikaları adımları, bunları kastederek derin devlet var. İşte bakın derin ve kirli bir yapı var. Bu FETÖ ağzıdır.
Bravo.
Sayın Özgür Özel'e ait. Bakın Sayın Özgür Özel'e ait yine seçimlerden bir hafta 10 gün önce, yani bugün hani eleştiriyor ya, bir hafta 10 gün önce söylediği, işte diyor ki bir katıldığı bir programda, ya CHP Dersim'le helalleşecek mi diye soruyorlar. Biz işte Dersimli bir ailenin çocuğunu genel başkan, geleceğim.
Dersim neresi?
Dersimli bir ailenin çocuğunu genel başkan yaptık. Onu cumhurbaşkanı yaparak zaten tüm Türkiye'nin helalleşmesini sağlayacağız. Dersim'le helalleşmek dedikleri ne biliyor musun?
Atatürk'le.
Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün talimatıyla gerçekleştirilen Seyit Rıza isimli o dönemin teröristine ve o elebaşına bağlı teröristlere yapılan operasyonu telin etmek.
Bravo. Telin etmek. Yaptılar. Bursa milletvekilleri açıkladı ya.
Orhan Sarıbal açık açık katliam dedi, tekrar seçildi, ödüllendirildi.
Bravo. Yine mi seçtiler onu?
Tabii yine seçildi.
Tweet attı.
Yazıklar olsun.
Biliyorsunuz tweet var.
Tabii ve birçok CHP'li, mevcut yeni CHP'li. Onlar biliyorsunuz öyle diyorlar, biz 1930'ların CHP'si değiliz. 30'ların CHP'si dedikleri Atatürk'ün CHP'si.
Atatürk.
Yani biz 30'ların...
Yani helal işçiye dönem Gazi Mustafa Kemal.
Ya adama şeyi sorarlar ya, ben onu da garip buluyorum. Yani şimdi Milliyetçi Hareket Partisi'ni sizler çok iyi biliyorsunuz.
Estağfurullah.
Estağfurullah.
Şimdi bir tanesi çıksa biz 70'lerin CHP'si işte MHP'si değiliz demek ne demektir? Merhum Alparslan Türkeş'in MHP'sini reddetmek, o çizdiği az önce konuştuğumuz çerçeveyi reddetmek. Ya adama sorarlar sen aynen siz yani bugün de MHP
1969 Adana'ya döndürürler adamı.
Başına çok elim hadiseler gelir o kişilerin.
o çizgiyi koruyor.
Gelebilir.
Yani şu anlamda soruyorum. O zaman adama sorarlar. Sen MHP'yi reddediyorsan o zaman git başka bir parti kur derler.
Reddiye kime yapıyorsun? Tabii.
Ha.
Git başka parti o zaman.
Ha, bravo.
Kabul ettiğin bir parti. Ya sen her şeyini reddediyorsun bu partinin.
Bugün üye olmuş ama Özgür Özel Cumhuriyet Halk Partisi'ne bugün üyelik beratı verdiler.
Ha. Selamünaleyküm deyip gelmiş gibi yani.
Evet. Selamünaleyküm de demiyor da onlar.
Yani işte neyse.
Öyle giriyorlar.
Yani
Bugün üye olmuş. Ben tebrik etmek istiyorum kendisini.
CHP üyeliğini.
Ama TÜZÜK de bugün üye olanlara kabul vermiyor. Nasıl üye olacak acaba, o delegasyonu nasıl sağlayacaklar merak ediyorum.
evet. Evet.